Derya Hanım, peki öfkemizi nasıl yönetebiliriz? Yani beklenmeyen olaylar karşısında nasıl bir tutum geliştirmek doğru?
Çok güzel bir soru. Öfkeyi nasıl yönetebiliriz? Öncelikle kişinin kendisine şu soruyu sormasını çok uygun buluyorum Elif Hanım. Haklı mı olmak istiyorum, kârlı mı?
Kârlı.
Kârlı. Peki. Ee, ben Büyükşehir Belediyesi'nde altı yıl hizmet yaptım ve hizmet verdim. Dolayısıyla orada çok fazla aslında denetimli serbestlikte eğitim verme fırsatım olmuştu. Ee, insanları gözlemleyebilme, onların psikolojilerini anlamlandırabilme, e, tabii ki birçok kez eğitimde onlarla tanışma fırsatı da e, elde etmiş oldum. İnanın bana birçoğunun hikayesini dinlediğinizde kendilerine göre anlattıkları için tabii süreçleri, e, bakıyorsunuz ki sürecinde belki de haklı.
Hmm.
Ama günün sonunda bedelini ödemekte zorlanacağı adımlar attılar. Dolayısıyla karlı değiller, doğru mu?
Doğru.
Yani bugün siz trafikte bir başkasına zarar verecek düzeyde öfke yaşayabiliyorsunuz. Hiç tanımadığınız bir insan sizi onun canına katledecek şekilde ya da ona çok ciddi anlamda zarar vereceğiniz şekilde dönüştürebiliyor sizi, doğru mu? Bunun karşınızdaki insanla ilgisi olabilir mi? Değil.
Değil.
Aslında burada öfkeli olan insanlara dair hocamız çok güzel bir söz söylemişti. Çok bağırıp çağıran insanların en çok desteğe ihtiyacı vardır demişti.
Aa.
Gerçekten öfkeli olan insan aslında en çok desteği olan insan, yani onu kontrol edemeyen insan diyelim. Şimdi bu noktada şöyle bir örneğim de var benim aslında. Değerlerin çok yükseldiği anda, şimdi insan stresi yönetemediğinde de öfke gelir. Şöyle bir halka düşünelim. Ortasında ben yazsın. İkinci bir halka düşünelim. Stres yaz, yazsın. Stresi yönetemediğimizde üçüncü bir halkada ne olur? Öfke olur. Dolayısıyla aslında stres yönetimi becerilerini de geliştirmeleri gerekiyor insanların. Ve mutlaka öfke yönetiminde ilk etapta fizyolojik diyoruz. Yani yükselen değerleri normale indirebilmek için bir şeyler yapmak gerekir. O yüzden öfke anında doğru bilinen yanlışlar var. İşte herhangi bir yeri yumruklayın geçer. Şiddet içerikli diziler, filmler izleyin geçer. Böyle bir şey yok. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Çünkü o an zaten olduğundan daha farklı yorumluyorsunuz siz süreci, olayları. E, yapmanız gereken en önemli şeylerden biri yükselen değerleri nasıl indireceksiniz, nabzı düşüreceksiniz. Nasıl düşecek nabız siz öyle hareket ederken?
Nasıl düşüreceğiz?
Düşmez. O zaman ne yapacağım? Bir kere ayaktaysam oturacağım. Çok güzel bir hadis-i şerifimiz de var bununla ilgili. E, oturuyorsam uzanacağım. Mutlaka nefes kontrolü yapmam gerekiyor. Çünkü sizin hareketleriniz ne kadar hızlanırsa Nefesiniz de doğru orantılı bir şekilde hızlanmaya başlar.
Hı hı.
Dolayısıyla doğru orantılı bir şekilde zihninizden geçirdiğiniz düşünceler de hızlanır. Bizim bunları yavaşlatabilmemiz doğru nefes teknikleriyle mümkün. Anlık olarak asla tepki vermemek diyoruz. Önce bir dur.
Hı hı.
Ondan sonra düşün. Ondan sonra davran diyoruz aslında. Ve e, bu noktada kişilerin psikolojik desteğe ihtiyacı olduğunun da altını çizmek gerekiyor. Neden? Çünkü e, psiko eğitim süreci o duyguyu nasıl yöneteceklerini onlara tanımlayan en önemli nokta. Bizler e, daha çok evliliklerde, çiftlerde öfke sorunuyla ilgili çok ciddi sonuçlarla karşılaşabiliyoruz. Çünkü şiddet olabiliyor. Sadece psikolojik değil, fiziksel şiddet de olabiliyor.
Hı hı.
Böyle durumlarda mutlaka profesyonel destek alınmalı ve ayrıca uzun vadede öfkeyi yönetebilmek, psiko eğitim süreci haricinde, yani duygusal zekaya katkı yapmanın haricinde mutlaka fiziksel olarak hareket edebilecekleri bir alanı yaratıyor olmaları gerekiyor. Yani sizin düşünsenize çok stresli bir yaşamınız var. İş hayatı çok stresli. Bir kere İstanbul'dayız. Metropol bir şehir ve trafik yoğun, e, kalabalık. Bu yorucu bir şey zaten. Nerede deşarj oluyorsunuz? Böyle bir alan yaratmak gerekiyor.
Aynen öyle, evet.
Deşarj alanı ne olabilir? Fiziksel olarak yapabileceğiniz her şey. İlla biz fitness salonuna gidin, ağırlıkla çalışın demiyoruz. Yürüyüş yapabilirsiniz, yoga yapabilirsiniz, pilates yapabilirsiniz. Birçok alan var aslında. Kişi araştırarak kendi bedenine en uygun yapabileceği e, fiziksel alanı bulmalı.
Hı hı.
Onun haricinde sosyalleşmek diyoruz. Öfke yönetiminde zihni dağıtabilecek sosyallik alanlarını arttırmak gerekiyor. Ve beraberinde kendilerini hobi, yani kendilerinin hobilerini fark edip hobilerini hayatlarına dahil edebilecekleri. Kitap okumak istiyorsa kitap okusun, yazmak istiyorsa yazsın. E, yapabileceği etkinlik sonrasında mutlaka kendine bir şey katıyor olduğunu düşünerek bu adımları atsın. Çünkü sosyallik derken işte hep birlikte alkol ortamı ya da işte uyuşturucu ortamı değil, bunlardan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Tamamen onun sağlığına hizmet edecek şekilde. Bir de inanç kanalı var. İnanç kanalını da Elif Hanım, e, dininiz her ne olursa olsun, imanınız her ne olursa olsun, mutlaka sizin e, inancınızla ilgili yapabileceğiniz bir ibadet mevcuttur. Dolayısıyla bu uğurda yapabileceğiniz şeyler size uzun vadede öfke yönetiminde çok büyük destekler verir. Kısa vadede ne yapacağız? Duracağız. Mümkünse ortamı terk edeceğiz. Arabanız hararet etti. Sağa çekip motoru soğutmanız lazım gibi düşünün bunu aslında. O an çünkü patlamaya hazır bir bombasınız.
Evet.
O yüzden anlık olarak Şu anda iletişime geçmek istemiyorum, çok öfkeliyim. Ama uzun vadede az önce bahsetmiş olduğum kanalları değerlendirmeliyiz.
Çok doğru Derya Hanım. Aslında çok kıymetli bilgiler. Çünkü hani o an baktığımızda olayları dediğiniz gibi farklı ve çok büyük algılayabiliyoruz. O yüzden bir durup nefes almak çok kıymetli gerçekten.
Tabii çok kurtarıcı olabiliyor ilişkilerde özellikle.
Evet.
İletişim dili çok kıymetli çünkü.